2022-2023 yılı şampiyonu yine Galatasaray oldu. Türkiye Futbol Ligi'nde en çok şampiyon olan takım. Tabii ki şu anda Türkiye genelinde şampiyonluk kutlamaları yapılıyor. Biz de World Türk ve Ajans 29 ekibi olarak Erzincan Saat Kulesi'ndeyiz. Yani Erzincan'ın sayılı mekanlarından, sayılı meydanlarından birindeyiz. Coşkuyla, çok büyük bir coşku var Erzincan'da. Ne yapıyoruz? Biz de Erzincan'da kutlamalara katılan Galatasaraylı taraftarlarına mikrofonlarımızı uzatacağız. Bizden ayrılmayın. Abicim iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Galatasaray yine şampiyon oldu.
Her zamanki gibi.
Ne söylemek istersiniz? Nasıl bir duygu?
Mutluyuz. Galatasaray için her zaman gururluyuz. Şampiyon Galatasaray.
Erzincan'da şu anda müthiş bir coşku var. Siz de Erzincanlısınız. Bugün Erzincanspor da yendi.
Bugün Erzincanspor'un yenmesiyle beraber zaten bu coşku daha da çok şey oldu, katlandı. İnşallah Erzincanspor'u da bir üst ligde göreceğiz. Şampiyon Galatasaray, Erzincanspor da en yakın zamanda.
Hem Erzincan kazandı hem Galatasaray. Allah her hepsine de hayırlı uğurlu etsin. Ülkemize en çok puan kazandıran Cimbom Bom. Cenab-ı Allah yar ve yardımcımız ola. Erdoğan'a da selam.
Ben bir şey söylemek istemiyorum.
Beklemediğimiz bir şey değildi zaten.
Abi her sene olduğu gibi yine biz şampiyonuz.
Her sene olduğu gibi yine Galatasaray şampiyon.
Şampiyon Galatasaray sezonun en büyük Galatasaray abi.
Aynen öyle. Evet, gördüğünüz gibi bugün Anagold 24 Erzincanspor'umuz da tabii ki Galatasaray'da şampiyonluğu yaşadı ama Erokspor'u 2-1 yenen Erzincanspor'un kutlamaları da bugün bu coşkuya katıldı. Gördüğünüz gibi insanlar o kadar mutlu, o kadar coşkulu ki gelişmeleri paylaşıyoruz.
Evet, çok mutluyuz, gururluyuz. Galatasaray'a yakışan oldu. Bekliyorduk. 23. şampiyonluğumuz hayırlı olsun.
Erzincan Spor da bugün güzel bir galibiyet aldı.
Evet, evet.
Maça gittiniz mi?
Erzincan Spor'a yetişemedik, gidemedik ama Erzincan Spor'u da kutluyorum. Kalbimiz hem şehrimizin takımıyla hem de tuttuğumuz takımla.
Şampiyon olmak bize yakışıyor. Biz zaten şampiyon olmak için kurulmuş bir takımız. Bizim en büyük rakibimiz Avrupa, Fenerbahçe değil. Gerekeni de yapıyoruz.
Bir de şey, Fener ağlama. Fener ağlama.
Bugün Erzincan Spor da güzel bir galibiyet aldı.
Çifte galibiyet aldık abi. Çifte galibiyette bizi neşelendirdiler.
Erzincan Spor için ne söyleyeceksiniz?
Erzincan Spor da layıkıyla bundan sonra önünün açık olmasını, başarılarının devam etmesini diliyoruz.
Bir de Fener ağlama.
Erzincanlı olarak biz aslında bir tane değil, 3 tane galibiyet aldık. Bir Tayyip Erdoğan'ın galibiyeti, bir Galatasaray'ın şampiyonluğu, bir de Erzincan Spor'un bugün 2-1 yenmesi çok güzel oldu. Bu eğlence Erzincan'da ve Türkiye'de bitmiyor arkadaşım. Bitmeyecek de. Yalan mı kardeşim? Bitmeyecek.
Abi teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Belliydi zaten.
Evet.
Her zaman şampiyon.
En çok şampiyonluğu alan bir takım. Siz de gençsiniz.
Evet. Çocukluk aşkımız. Söyleyecek başka bir şey yok.
Abicim siz ne söylemek istersiniz?
Dinliyorum abi. Ya sezon başından beri takip ediyoruz yani hiçbir maçını kaçırmadık. Yani bunu dört gözle bekliyorduk ve amacımıza ulaştık, yani çok istedik. Ve Türkiye
Bugün Erzincanspor da güzel bir galibiyet aldı.
Evet, Erzincanspor'la beraber yani çifte bayram diyebiliriz yani. Evet, diyebiliriz yani.
Sağ olun, iyi eğlenceler. İyi akşamlar.
Teşekkürler, iyi akşamlar.
Merhaba, Galatasaray şampiyon oldu. Ne söyleyeceksiniz?
Bu sene çok iyi olduk. Bu sene Icardi'nin gelmesi bize çok katkıda bulundu. Ankara Gücü'yle yaptığımız maçta 4-1 yendik. Bu kına gecemiz. 4 Haziran'da düğünümüz olacak.
Yani Erzincanspor'umuz 2-0 yendi çok şükür. Allah'ım da şükürler olsun. Galatasaray da şampiyon oldu bu sene. En büyük Cimbom! En büyük Sarı! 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 Şampiyon! Şampiyon! Bravo!
Yani çifte mutluluk. İnşallah Galatasaray uluslararası mecralarda da bizi güzel temsil eder. Şampiyonlar Ligi'nde de iyi başarılar elde eder. Erzincan da kazandı, Galatasaray da kazandı.
Allah razı olsun.
Yani milletimiz için hayırlısı olsun.
Ajans 29 ve World Türk izleyicilerinin hepsine öncelikle selamlarımı gönderiyorum. Biliyorsunuz şu an Erzincan meydandayız. En renkli simalarından bir tanesi olan Erzincan Kulesi'nin tam olarak yanındayız. Şu an biliyorsunuz çifte bayram yaşıyoruz. 23. şampiyonluğumuzu kutluyoruz Galatasaray olarak ve bir de kendi şehrimizin, bulunduğumuz şehrimizin Erzincan'ın Erokspor'u 2-1 yenmesiyle bir şampiyonluğu daha kutladık. Gerçekten şu an çok mutluyuz. Mutluluklarımız devam ediyor. Gerçekten 2023'ün bu son orta aylarından sonrası bize çok iyi geldi. Hep kazanıyoruz.
Valencia.